Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya'nın Avrupa'daki kilit ülkelerin liderleri değişmeden Ukrayna ile bir barış anlaşması imzalamayı planlamadığını kamuoyuna ve resmi olarak açıkladı. Ayrıca Avrupa'daki NATO ülkelerinin Rusya'ya saldırı hazırlığında olduğuna dair açık işaretler bulunduğunu ve Litvanya'da bir saldırı üssü hazırlandığını da belirtti. Sergey Lavrov, Grönland ve Barış Konseyi konusunda Avrupa liderleri ile Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump arasındaki çatışmaya zemin hazırladı. Kremlin bu konuyu kasıtlı olarak gündemde tutuyor. Sözde Avrupalılarla sadece Ruslar değil, Donald Trump da anlaşamıyor. Bu yüzden tüm sorun Avrupalılarda. Dahası Rusya Federasyonu Dışişleri Bakanı, Rusya'nın Ukrayna Kırım'ını ilhakını Amerika Birleşik Devletleri ve Grönland etrafındaki durumla karşılaştırdı. Sanki bu ikisi aynı şeymiş gibi. Bu, Rusların Kırım'ı ele geçirmesini haklı gösterebilir. Lavrov ayrıca Grönland'ın Danimarka'ya ait olmadığını da belirtti. Ama en şaşırtıcı olanı Lavrov'un yakın zamanda Ukrayna'da barış olmayacağını kabul etmesiydi. Kremlin, Donald Trump'ın davranışlarıyla dünyanın dikkatini Rusya'nın Ukrayna'nın enerji altyapısını teröristçe yok etmesinden uzaklaştırmasından çok memnun. Trump kontrolden çıktı. Çünkü Davos'ta Ukrayna ile anlaşmayı ve Zelenski ile görüşmeyi iptal etti. Ama sonunda Lavrov yine de itiraf etti ki Amerikalılar Kremlin'i tekrar kandırdı ve ele geçirilen Mariner tankerinde bulunan Rusları serbest bırakmadı. Benim adım Alexey Pechii. Konuyu tartışmaya başlamadan önce kanala abone olup beğeni bırakmanızı, yorum yazmanızı ve Pechii News Telegram kanalıma katılmanızı rica ediyorum. Bağlantı videonun açıklamasında. Haber geldikçe paylaşıyoruz. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov bugün Rusya'nın Ukrayna ile barış anlaşması imzalayamayacağını ve bunun sorumlusunun Avrupalılar olduğunu açıkça belirtti. Lavrov, Rusya'nın sözde mevcut Avrupalı liderlerle diyaloğa açık olduğunu söyledi. Ancak herhangi bir konuda anlaşmanın muhtemelen mümkün olmayacağını anladıklarını belirtti. Ardından onun şu sözleri geliyor. Eğer biri konuşmak isterse asla reddetmeyiz. Hatta şunu da özellikle belirtmek isterim ki mevcut Avrupa liderleriyle herhangi bir konuda anlaşmak muhtemelen mümkün olmayacak. Bunu gayet iyi anlıyoruz. Bizimle gerçekten ciddi şekilde konuşmak isteyenlere tavsiyem bunu yüksek sesle söyleyip sonra gururla etrafa bakmamalarıdır. Eğer gerçekten ciddi bir ilgi varsa sadece aramaları yeterli. Diplomatlarda olduğu gibi suçlama olmadan burada kendi adıma küçük bir not ekleyeceğim. Seryoşka Lavrov, Diplomatlar arasında yalan söylememek adettendir. Ama sen 2022 Şubat'ında Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmayı düşünmediği konusunda açıkça yalan söyledin. O yüzden Seryoşka, diplomatlarda neyin adet olduğunu anlatmak sana düşmez, sen sadece bir atsın. Burada duralım. Savaştan bahsetmişken Lavrov, Batı'nın Rusya'ya stratejik yenilgi yaşatma hedefinin değişmediğini ve özellikle Avrupa'nın planlarında sürdüğünü belirtti. Onun sözlerine göre uluslararası arenada artık hiçbir kural geçerli değil. Kremlin'in versiyonuna göre dünya artık kimin gücü varsa onun haklı olduğu bir formüle geçti. Lavrov, uluslararası ilişkilerin yerleşik normlarını tamamen yok edenin Batı olduğunu, vahşileşmiş Ruslar olmadığını iddia ediyor. Hatırlatmak isterim ki 2021 yılının Aralık ayında tam olarak Kel CHMO, Vladimir Putin, Rusya'nın Avrupa'daki güvenlik mimarisinin değiştirilmesi gerektiğini, NATO'nun değiştirilmesi gerektiğini, dünya düzeninin değiştirilmesi gerektiğini ve benzeri şeyleri dile getirmişti. Lavrov, uluslararası ilişkiler normlarını ihlal edenlerin Avrupalılar olduğunu belirtiyor. Rusya Dışişleri Bakanı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın dünya davranış kurallarını oluşturma yaklaşımını Avrupa için sarsıntı olarak değerlendirdi. Lavrov'a göre Washington'un kuralları tek başına dikte etme arzusu Avrupalı müttefikleri şoke etti. Alıntı: Batı kendi kurallarına göre konuşmak istiyorsa bu onların hakkıdır. Rusya ise denge ve eşitlik temelinde konuşacaktır. Dinleyin, Lavrov'un bu alıntısında neredeyse gözlerim doldu. Lavrov'un patronu Putin, Petersburg'un arka sokaklarından bir kabadayı ve halka argo ile hitap ediyor. Savaş olmadığını söylüyor ve Rusların harekete ihtiyacı olduğunu, bu yüzden savaşın başladığını belirtiyor. İşte bu bir alıntı ve Lavrov, Batı'nın kendi kurallarına göre konuştuğunu, onların ise uygun davranıp eşitlik ilkelerine dayalı konuşacaklarını söylüyor. Yani tam bir sirk bu. Gerçekten. Sonuç olarak Lavrov, Kuzey Atlantik İttifakı'nı doğrudan Rusya Federasyonu ile savaşa hazırlık yapmakla suçladı ve NATO'da herkesin Rusya ile doğrudan bir karşılaşmaya hazırlandığını belirtti. Burada Lavrov'a Litvanya'nın Suvalki koridoru yakınında tahkimat kurma planı soruldu. Lavrov şöyle yanıtladı. Alıntı: Rusya ve Belarus'ta Litvanya yetkililerinin bir provokasyon hazırlığında olduğuna dair bir his var. Bizi belirli bir eyleme kışkırtmak ve ardından aynı tehditler dizisinden Avrupa Birliği ile Kuzey Atlantik İttifakı'nı birliğe çağırmak için ve sonra Lavrov Grönland konusuna geçti. Ve burada Lavrov doğrudan Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasındaki anlaşmazlıklar üzerinden oynamaya başladı. Önce Lavrov, Özür dilerim, Grönland'la Kırım'ı karşılaştırdı ve şu açıklamayı yaptı. Alıntı: Grönland halkı yerine Kırım halkını düşünün, birçok şey daha anlaşılır olur. Grönland'da ayrı bir etnik grup ve millet olduğu için Grönland halkı vardır. Inuitler Kırım halkı, bu nasıl bir tanım? Kırım halkı nedir? Kiev halkı nedir? Moskova halkı nedir? Bu nasıl bir ayrım? Lavrov'un iddiasına göre Kırım'da insanlar anayasa dışı bir darbeden sonra referanduma gittiler. Oysa Grönland'da kimse herhangi bir darbe düzenlemedi. Basitçe Başkan Trump'ın dediği gibi bu bölge Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenliği için önemli. Kırım'da Rusya Federasyonu'nun güvenliği için en az Grönland'ın Amerika Birleşik Devletleri için olduğu kadar önemlidir. Zaten Rusya'nın paralellikler kuracağı bekleniyordu. Burada yorum yok. Lavrov zaten kendisiyle çelişiyor ve ardından bir alıntı yapıyor. Trump, bu bölgenin Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenliği için gerekli olduğunu, Kırım'ın da Rusya için aynı önemde olduğunu söyledi. Ardından alıntı geliyor ama böyle bir yaklaşım Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından onaylanan ilkelere uygun değil. Şimdi devam edelim. Lavrov, Trump'ın Rusya ve Çin'in Grönland'ı ele geçirmeye hazırlandığı iddiasını yalanladı. Bu bölgenin Rusya veya Çin'in kontrolüne geçeceğine dair hiçbir kanıt yok. Bu meseleyle ilgimiz yok. Ancak izliyoruz. Bu ciddi bir jeopolitik durum ve Moskova çözümden sonra sonuçlar çıkaracaktır. Ama sonra Sergey Lavrov müdahale ederek Grönland'ın Danimarka toprağı değil, özgürleştirilmeyi bekleyen bir koloni olduğunu söyledi. Sergey Lavrov, basın sözcüsü Maşka Zaharova'nın Rusya'yı kandırdığını kabul etti. Kim tahmin edebilirdi ki? Sergey Lavrov, Washington'un 2 hafta önce Amerikan askerleri tarafından ele geçirilen Mariner tankerindeki iki Rus'un serbest bırakılması için Moskova'nın talebini görmezden geldiğini açıkladı. Onun dediğine göre Amerikalılar Rusları ertesi sabah serbest bırakacaklarına söz vermiş ama bunu yapmamışlar. Alıntı. Ama maalesef sonraki günler bu kararın uygulanmadığını gösterdi. Amerikalı meslektaşlarımızın verdikleri sözleri tutmalarını bekliyoruz. Ve işin ironik yanı şu ki 9 Ocak'ta Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın basın sözcüsü Maşka Zaharova, Kremlin'in talebi üzerine Marinera tankerindeki Rusların serbest bırakılmasını talep ettiğini kamuoyuna açıkladı. Beyaz Saray özür dileyip Marinera mürettebatını hemen serbest bırakacaklarını söyledi. Ayrıca Zaharova'nın belirttiğine göre Rus tarafı, Rus denizcilerin bir an önce evlerine dönmesini sağlamakla ilgili tüm konuların acil olarak pratikte ele alınmasına başladı.
Amerikalılar kimseyi serbest bırakmayı düşünmemiş, Zaharova yine yalan söylemişti. Hepsi bu. Lavrov şöyle diyor. Evet, sizi kandırdı. Zaten Russusunuz. Neden şaşırıyorsunuz? Ama Lavrov ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin tankerleri ele geçirme eylemlerinin deniz hukuku uluslararası sözleşmesinin normlarını ihlal ettiğini ve endişe yarattığını belirtti. Ama şunu unutuyor ki vahşi bir ülke hiçbir şekilde kışkırtılmadan Ukrayna'ya saldırdı. Bunu vaat etmişlerdi. Ve işte Trump, önceki bölümde bahsettiğim Barış Konseyi'ni bunlarla kurmak istiyor. Kanala geçin ve henüz izlemediyseniz mutlaka izleyin. Burada 3 nokta koyuyorum. Bu bölümün altına yorumlarda görüşlerinizi, çıkarımlarınızı yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu YouTube kanalını desteklemek için videonun açıklamasındaki bağlantıdan bağış yapabilirsiniz. Bunun için size minnettar olacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.